Herkese merhaba. Aramızdan birçoğumuz imza için saatlerini harcamış veya imza için yolculuğa çıkanlar bile vardır elbet. Biz HumanSignature ekibi olarak global, pratik ve güvenli e-imza sistemimizle sizlerin para ve zaman kaybınızı önlemek için yola çıktık. Aslında problemleri iki ana örnekle açıklayabiliriz. Noter işleri gibi imza gerektiren işler kişileri yoruyor. Şirketler imza işlerinde zaman ve para kaybediyor. Fortune Business Insights'ın bir raporuna göre dokümanların yönetilmesi, saklanması ve takibi uzun zaman alırken verimliliğin arttırılması ihtiyacı ve veri güvenliği konusundaki endişeler e-imzaların ortaya çıkmasına neden oluyor. Ancak şirketler ve kişiler hala geleneksel yöntemleri kullanmakta devam ediyor. E-imzanın sağladığı faydalara baktığımız zaman e-imza ile, e-imza sistemiyle imzalanan sözleşmelerin yüzde kırk altısı bir günden, yüzde kırk altısı ise on beş dakikadan kısa bir sürede tamamlanmış oluyor. Ayrıca e, sözleşmeler, sözleşme başına ortalama bir buçuk saat zaman tasarrufu sağlanmış oluyor. Dahası bir sözleşme başına ortalama otuz altı dolar bir e, para tasarrufu sağlanmış oluyor. Peki biz HumanSignature olarak biz neler sağlıyoruz? Biz çifte güvenlikli, basit arayüze sahip bir e-imza sistemiyle sizlere hizmet vermeyi hedefliyoruz. Şirketler için yönetici kontrol erişimi, grup yönetimi, feedback gibi önemli özelliklerle şirketlere yardımcı olmayı hedefliyoruz. Ayrıca kişiler için belgelerinde düzenleme, karşılaştırma, dışa aktarma, soru sorabilme, anlık geri bildirim verebilme gibi özelliklerle kişilere yardımcı olmayı hedefliyoruz. Windows, macOS ve mobil üzerinden erişebileceğiniz, imza işlerinizi rahatlıkça yapabileceğiniz bir sistem olarak sizlere karşınıza çıkmak istiyoruz. Burada gördüğünüz iOS için oluşturulmuş e, basit bir kullanıcı arayüzümüz. Burada şuradan bahsetmek isterim ki e, imzalarınız aslında e, şifreli, belge, belgeye özel oluşturulmuş şifreli Q R kodlarla oluyor. Bu sayede şifreleriniz çalınamıyor ve kopyalanamıyor. Burada gördüğünüz ise macOS için oluşturulmuş kullanıcı bir arayüzümüz. Pazara geldiğimiz zaman Türkiye pazarında iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğine kadar toplamda altı buçuk milyon elektronik sertifika oluşturulmuş. Ve bu Türkiye pazarına baktığımız zaman Türkiye pazarının büyüme oranı yüzde otuz. Globale geldiğimiz zaman Kuzey Amerika'da e, e-imza pazarı bir nokta yirmi dokuz milyar dolarlık bir pazara sahip ve büyüme oranı yüzde yirmi beş. Almanya'ya baktığımız zaman Almanya e-imza pazarı bir nokta sekiz milyar dolarlık bir pazara sahip ve büyüme oranı yüzde yirmi iki buçuk. Japonya'ya geldiğimiz zaman Japonya pazarı bir nokta iki milyar dolarlık bir pazara sahip ve büyüme oranı yirmi iki nokta dörtlük bir büyüme oranına sahip. Ee, Çin'e geldiğimiz zaman Çin, Çin pazarı bir nokta sekiz milyar dolar, dolarlık bir pazara sahip ve büyüme oranı yüzde yirmi iki nokta dokuz. Gördüğünüz gibi E, e-imza pazarı büyümekte ve gelişmekte olan bir pazar. Peki bize geldiğimiz zaman biz ilk hedef pazar olarak Türkiye'yi baz alıyoruz. Çünkü e, Türkiye pazarında halihazırda altı buçuk milyon, milyon e, kişide sertifika bulunuyor. Ve yirmi, e, iki bin yirmi üç yılının son çeyreğine kadar toplamda beş yüz bin dolarlık bir gelir elde etmeyi ve e, yıllık büyüme oranımıza yüzde yirmi beş olarak hedefliyoruz. Tabii globale çıktığımız zaman gelirimizin ve büyüme oranımızın artacağına da inanıyoruz. Bu alanda rakiplerimiz bulunuyor ama e, yönetici konsolu gibi, feedback gibi özelliklerimize rakiplerimizden farklı oluyoruz. E, gelir modeli olarak iki ana temada gelir modelimiz var. Bunlar kurumsal abonelik ve bireysel abonelik. E, kurumsal abonelikte şirketlere yönetici konsolu, grup yönetimi, feedback gibi e, özelliklerle şirketlere hizmet sağlamayı hedefliyoruz. Bireysel abonelikte belge üzerinde çoklu fonksiyonlar yapabileceğin, yapabileceğiniz bir sistem sağlamayı hedefliyoruz sizler için. E, ekibe geldiğimiz zaman ekip olarak üç kişiyiz. E, kurucu olarak ben Abdullah Gül Üniversitesi Endüstri Mühendisliği öğrencisiyim. E, üniversiteden arkadaşım elektrik elektronik mühendisi bir arkadaşım bulunuyor. Ve Sakarya Üniversitesi'nden kendini siber alanda geliştirmekte olan bir bilgisayar mühendisi arkadaşım var ekibimde. E, iletişim için bana LinkedIn ve mail üzerinden ulaşabilirsiniz. Maillerinizi bekliyor olacağım. Teşekkür ederim.